Bu olmaz yani. Önce bir ziyaret. Sobada
Bu da sizin.
muz.
Ben de yengemi götürdüm sandım.
Evet.
<laughs>
Hadi oturun bakalım.
Arkadaşlar su yok.
Enerjimizi toplayalım. Kara çıktığında üşümeyelim. Macera başlar. Kamp yerimize doğru geçiyoruz. İç dış ne kadar hocam?
yüz milyon abi, yüz milyon.
<laughs>
yüz milyon abi.
Dondu dondu.
<laughs> Dondu.
Sabaha kadar bayağı doldurur bu.
Gerçekten müthiş yağıyor ya.
Çok güzel de tutuyor kar.
Üçer dörder saat arayla arabamızı çalıştıralım donmasın. Çünkü dışarısı dehşet soğuk. Ben şöyle daha iyi.
Evet, şurada birileri kalmış. Şimdi onları çekmeye gideceğiz. İnşallah çıkarabiliriz.
Yol öbür tarafta herhalde.
Adamın gittiği yerden gitti. Basma kanala.
İnşallah çıkarabiliriz bakalım.
Bakacağız. Kanal burası ya. Ben de çıkamadım kanaldan. Dur çıktım. İncin anahtarını alalım. Şuradan vincin anahtarını versene. Eğer şeyse içinden geçip kendine kitle. İçinden geçir abi bunu. Aynen. Arabana geç, ufaktan gaz ver, tamam mı?
Tamam, tabii.
Camı açtım, beni duysun. Tamam.
Şu an hafif gaz veriyor. Ver abi ver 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 ver. Ver. Yok Murat gitmiyor. Hiç oynamıyor şu anda araba. Devam. Devam devam. Yok hiç oynamıyor. Sen geliyorsun bize. Sen de kanala sokuyor.
Bir saniye halledeceğim.
Murat, Murat bekle. Çekecek misin? Çekeyim mi diyorsun?
Tamam hadi. Öyle yapalım. Tamam. Anlaşılmadı.
on beş dakikalık falan mesafedeymiş, geliyorlarmış.
Traktör mü geliyormuş?
Evet, traktör.
O zaman tamam, traktör geliyorsa şey yapmayalım ya. Olmazsa sıkıntı yok. Kar yağar. Ben gözümü açamıyorum. Bak. Çadırın sabitleme strapları donmuş durumda. Çadır komple don. Çatır çatır. Şimdi bunları ne yapacağım biliyor musun? Çadırın altına atacağım. En azından bulalım yani. Kar çok yağıyor çünkü. Karşı tarafın menteşelerini açtım. Ya Allah bismillah. Başlıyoruz. Bak çadır açana kadar biriken kar görüyor musun?
Abi.
Heyecanlı.
Kapat, içeriye gel şey.
Evet, çok güzel oldu. An itibariyle kurulumumuzu tamamladık. Muhteşem kar yağıyor. Yarına kadar kırk beş elli santim olacağını söylüyor hava durumu. Tabi zaman gösterecek.
Ben elimi öyle geliyor.
Oğuzhan tamamsın değil mi? Düzenin tamam.
Tamam. Aha. Donduk ya.
Çok soğuk ya.
Efendim?
Bunları.
Anlamadım Oğuzhan. Vallahi ne yapayım? Kara bir bakayım dedim aşağı doğru. Bizim şeyler kapanmış. Saat altı kırk. Bir sesler duyduk, hem de çadırımızın demirleri uçmuş, onlara baktık. Çok zor da olsa dışarı çıktım. Yarım metrenin üstünde kar şu anda. Hava eksi sekiz derece. Camların bu tarafı kar görmemesine rağmen bu şekilde düşünün yani. Ön komple kapalı. Sağım kapalı. Kar altında kalan bir baca. <laughs> Arabanın önü böyle bütün gözüküyor camla yukarıya doğru. Çadırın demirleri falan uçmuş durumda. Şu demiri alalım hazır görmüşken. Yol neresi bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Şöyle bakayım. Üst kapağı ucu var burada. Arabanın önünü ister istemez şurada rüzgardan açmış. Ama buralar yani bastığım zaman şöyle diz kapağını görüyorsunuz. Sonsuzluk, her yer kar. Biz nasıl gideceğiz bilmiyorum. Vallahi Webasto'nun boruları çıkıp durdu.
Kalktık sabah. Ayı kükremesine uyandık. Ayı.
Homurdanıp duruyor ya vallahi. Ve şu an muhteşem kar var.
Abi.
Yani şöyle
Abi yatmadılar mı uykuya falan ya?
muhtemelen yatamadılar bir anda kar yağınca. Şuna bak ya. Ki bunun altında da ezilmeyen kar da var. İnşallah çıkabiliriz buradan. Yol kaybolmuş zaten. Yol gözükmüyor. Her taraf eşit.
Yolu bildiğimiz kadar gideceğiz artık.
Ya ben şeyden bakacağım, haritadan bakacağım. Yola oturtturacağım arabayı, öyle gideceğim.
Senin zaten daha önce geldiğin bir yer burası.
Aha, gelmiştim daha önce. Ya şöyle normalde şu şartlarda şöyle köyün içine doğru giriyor yol. Şurada köy var zaten. Köy diyorum, yayla. Şuna bak ya. Maşallah var ya. Kardeşim üç santim çamur beş santim kar diyordum. Al sana yarım metre kar.
Kolu soktun mu?
He?
Kolu soktun mu?
Kolu sokacağım.
Kolu sok.
Bak kolu sokacağım.
Bak sok bakayım kolunu. Ver ben çek.
Kolum girecek kara dedim. Sen de yok dedin, daha neler. Bak. Biz bir sevimi geçti. Daha dur de, zemini de bulayım bir dakika. Daha gidiyor. Şimdi buldum.
<laughs> Sana güvenim bir kez daha arttı Murat.
Kardeşim kar konusunda meteoroloji bir, ben iki.
Teşekkür ediyorum. Gel. Tamam. Tamam lan.
Hazır mısın?
Hı hı.
Açtığın yolda gösterdiğin hedefe durmadan yürüyeceğime and içerim. Görüyorsun. Allah diyen ördek. Kaputtan gidiyor. Kaputtan gidiyor ve araba kaput hizası. Yolu açtım geldim. Şimdi Oğuzhan'ı alacağım. Oğuzhan kaldı. Şurada bir düzlük bulduk. Rüzgar burayı temizlemiş. İçine mi çekiyor? İçine çekiyorsa sona gelmiştir. O kadardır halat. Araba kaydı. Kanala düştüm. Bayağı derin bir kanal. Şöyle vinci şuradaki ağaca bağladım. Bir çekip deneyeceğim. İnşallah gücü yeter. Yani anlamsız bir şekilde zemin çok kötü kayıyor. Arabanın duruşuna bakın ya. Çıkarsın ya, yapabilirsin hadi. Vincin gücü adına ya. Şu kanala bir bakar mısınız ya? İnsan boyu kanal var. Çekiyorum şimdi, bayağı çektim. Evet.
Çıkarttım. Gayet güzel çıktı. Ee, vinci ayıracağım. Yani şu çalı çırpı kurtardı gene var ya, bu çalı çırpılar gerçekten kökleri çok daha sağlam ya. Yani şu tarz çalı çırpılardan bahsediyorum. Şu zaten çekemez de. üç dört tane kökü aynı anda bağlıyorum. O şekilde. Yani buradan nasıl gideceğiz bilmiyorum ya. İnan bilmiyorum. Oğuzhan da yukarıda kaldı. Ona döneceğim, geri geri döneceğim diye araba aşağı kadar geldi. Dönemedim bir türlü. An itibariyle tamamen kurtardım. Araba şu an yola oturdu. Ee, traktör bekliyoruz Oğuzhan'ın arabası için. Ben dönemiyorum. Dönsem de onu çekemiyor araba yani. Yokuş yukarı olduğu için ister istemez başaramadık. Vinçleyince de ben ona gideceğim. Şu an bu şekilde bekliyorum. Oğuzhan buradan gel. Bizi takip et. Sola yanaşma. Bu ne ya? Benim arabanın izi kapanmış. Önünden kürüyor ya. Oğuzhan! Oğuzhan bu tarafa, bu tarafa. Çok şükür.